Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Günlük Covid-19 aşı tablosu 11 Eylül 2022 Pazar günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın, ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk tabelamızda. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 920 bin 266, ikinci doz uygulama 53 milyon 173 bin 91, üçüncü doz uygulama 28 milyon 183 bin 562. Türkiye haftalık Covid-19 tablosu 29 Ağustos 4 Eylül 2022 arası. Vaka sayısı 32.191, vefat sayısı 139, iyileşen hasta sayısı 40.102, toplam vaka sayısı 16.829.941, toplamında vefat sayısı 100.979.